Evet sevgili takipçilerim merhaba. Herkese iyi seyirler diliyorum. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Evet, beklenen gelişme oldu ve bin yetmiş dört Çankırıspor Kulübü artık mazide kaldı. Kulüp ismin isim değişikliği ile alakalı evraklarını bugün federasyona verdi ve kulübün ismi tescillendi. Çankırı Futbol Spor Kulübü olarak tescillendi. Dediğimiz gibi Çankırı Futbol Kulübü olamayacaktı. Bir e, yöntemle e, güzel bir, kimin aklına geldiyse tebrik ederim ben. Çankırı Futbol Spor Kulübü olarak e, kayıtlara geçmiş oldu ve isim isim tescillendi. Henüz logo değişikliği federasyona yansımadı. Federasyona da yakın zamanda gün içerisinde veya yarın logonun değişeceğini, değişeceğini ben tahmin ediyorum. Dediğim gibi bin yetmiş dört Çankırıspor artık mazide kaldı. Çankırı Futbol Spor Kulübü, yani e, yönetimin ta, dediği, e, tabiriyle Çankırı Futbol Kulübü diyelim biz. Spor kulübü uzantısı birazcık uzantılı oluyor. E, bu noktada e, işlem gerçekleşmiş oldu. İnşallah yeni isim e, memleketin takımına daha faydalı olur ve e, özlenen üçüncülük bu sene sonunda gelmiş olur. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah e, bakalım önümüzdeki sene bu isim neler katacak Çankırı Futbol Spor Kulübü'ne. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.